Arkadaşlar bugün size yepyeni bir Minecraft videosuyla beraberiz. Yanımda Atakan var, Arda var ve ben varım.
Abi birisi gelsin.
Arda'nın V I P'lik maçı beyler. Breezy Island e- en iyi sevdiğim yer.
Ee, şey lan Arda Arda koş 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 koş. Arkamdan adam geliyor. Mert Oyun T R, Mert Oyun T R, Arda kaç, Arda kaç.
Arkadaşlar bu Hunger Games'e bir yüz beğeni gelirse sevinirim.
Arda kaç, kaç. Gel Arda.
Çok fazla dedim de daha abonem bile yok. Tamam neyse.
Salak, o zaman niye vuruyorsun?
Öldürür. Öldürür.
Öküz. Alırım onu gırtlağını seni.
Öldürürüm.
Salak adam. Arda gebert. Ah.
Aldım. Ok varmış adamda.
Mehmet'i al, al Mehmet'i. Gebert Mehmet'i.
Gel lan hadi salak.
Stajyeri geberteceğim ben şimdi.
Türkleri gebertin.
Neredesiniz?
Ben adamı kesiyorum.
Atakan ben seni göremiyorum. Şu Mehmet.
Bak buradayım. Bak bak.
Seni göremiyorum, sen görünmezsin.
Arkandasın. Arkandayım.
Gel lan buraya Mehmet.
Aynen Mehmet'in peşine takıl. Ben de arkandan geliyorum. Görüyor musun beni?
Atakan.
Aa, koru koru beni. Bir adam var orada.
İç Katar'ı alın. İç Katar'ı. Gel Arda. Arda gel alırız. Ben önden gidiyorum.
Aa, aa, diamond baltalı adam.
Kim?
Aa.
O salak çocuk. Benim dediğimi yapsana. Gebereceksin işte.
Abi videodayız.
Tamam. Arda neredesin?
Oh be, korundum.
Arda arkandan geliyor.
Ben yosunları tırmanıyorum.
Şu adamı kesmeden gelmem.
Tamam çık yukarı.
Kesmeden gelmem.
Kimi?
Şu adamı jider.
Rüzgar mı?
Arda arkandayım, haberin olsun.
Tamam olsun.
Ee, şey adam gelirse ilk ben geberteyim.
Beyler bu adam sonsuza kadar geliyor.
Tamam, sende hangi kılıç var?
Bende, bende kılıç yok da. Heh, altın kılıç var bende.
Aa.
Ben de takımınızdan olabilir miyim yazıyor. Arda
Oldu ya.
o.
Kim? Kim diyor onu?
Bir tane adam.
Abi benim üstlüğüm eksikti.
Kılıç isteyen altın kılıç, taş kılıç, tahta kılıçlarım var.
Bende var taş kılıç. Aa, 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 düşman düşman.
Ölüyorum.
Kim vuruyor?
Kimse.
Hı, iyi.
Five minute.
Ama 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 biri vurdu.
Ah! Öldüm.
Salak.
Demir baltalı. Demir baltalı adam.
Ay, ay, Ayberk neredesin? Denizdekiler siz misiniz?
Ha gel.
Geliyorum kardeşim, bırakma seni. Kaç kaç kaç. Bak şuraya doğru gel.
Arkamda mı adam hala?
Bakıyorum.
Ya yapma Arda.
Dönerek gel. <clears throat>
Wow.
Sen dönerek gel. Ben yaklaşıyorum size. Hızlı yüzüyorum şu anda. Hızlı atladığım için karaya. Sen dön dön dön, sola dön. Sola sola sol sol yap. Gel. Ama kaç. Ayberk kaç.
Öldüm.
Lan salak ya. Salak çocuk. Keseceğim oğlum seni.
Atakan hadi sana güveniyoruz. Hayır. Lagda kaldım. Arkadaşlar hemen geldim arkadaşlar.
Neredesin?
Ateş kaldı.
Durum. Seni öldüren adamı bir keseyim. Ondan sonra keserim değil mi?
Arkadaşlar Atakan gelesiye kadar bay bay. Hemen dur. Evet arkadaşlar geldik. Atakan bile bile öldü. Gel gel.
Hadi beyler.
Gelin abi.
Zon, zon seksen beş.
Breeze Island iki var. Breeze Island iki var.
Peki sen nasıl istersen girelim.
Ah, diamond baltalıyım.
What?
Diamond baltalıyım.
Arda V I P.
Lan ben ben yanlış yere girdim. Bir dakika. Siz siz durun orada. Bir dakika. Geliyorum.
Şurada bir chest var. Ben direkt şu yosuna tırmanacağım.
Siz Breeze Island.
Abi yanındayım. Bak.
Evet arkadaşlar Arda.
Geldim.
Buradayım. Beni koruyun bence.
Atakan kafa salla.
Evet arkadaşlar, şimdi bir savaş yapacağız.
Aynı yerde.
Atakan sen disco yap.
Aynı yerde yapacağız savaşı. İki kere V I P oldum abi.
Arda ölmek yok.
Ben direkt şunu tırmanacağım.
Hadi arkadaşlar, güveniyorum size. Dırıdıt. Aha. Oo.
Güveninizi bana verin.
Çor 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 çor. Çor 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 çor. Oy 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 oy.
Cuf cuf.
Aldım. Tamam abi.
Arda sen direkt kesmeye başla.
Kimi kesiyoruz?
Şu adamı keseceğim.
Bak bak bak, şu Herobrine'i kesin.
Ben şu adamı keseceğim.
Ya, hangisi?
Bana artistik taslıyor.
Arda.
Şurada hiçbir şey alamam.
Arda. Eh. Dur kes sen onu.
Bir
Atakan'ı kesin.
O butterfly. O o man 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 öleceğim öleceğim.
Oh man.
Gelin gel Arda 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 kestim be adamı be.
Kaç.
Helal.
V I P artı adam kestik. Arkadaşlar ikinciyi de kesim.
Atakan Diamond baltayı aldım.
At.
Diamond baltayı sen mi kullanacaksın?
Ver kullan. Ya da sen kullan. Ben iyi kesiyorum zaten. Bir pantolon.
Hem ben videodayım ya.
Dur dur vereyim mi? Dur sana.
Bana üstlük ver.
Ortalık veriyorum.
Aynen.
Orta veriyorum. Arda iyi misin?
İyiyim iyiyim, sizi gördüm.
Attın mı?
Geliyorum.
Attım.
Alınmıyor ki atılan şey. Ata oraya atmışsın.
Patates.
Full zincir olacağım bak şimdi.
Hayır. Full zincir olmayacağım.
Bakın geldim. Demir de almıştım. Chest'ten demir çıktı. Adamlar savaşıyor.
Atakan al sen şunu. Arda Arda dur al al al.
Adam.
Arda al sen şunu. Arda gel. Gel al şu demir botu. Adam var.
Kim vuruyor? Oha adam görünmez Arda kaç. Kaç Arda Arda kaç.
Ya abi adam noob ya.
Görünmez adam. Neyse ben şunları keseceğim. Arda sen kaç.
Ah ölüyorum. Öldüm. Nasıl?
Adam görünmez.
Abi adamlar noob ya hepsi ya. Of. Adı ne onun?
Adam, adam görünmez.
Sen sen öldün mü?
Evet.
Abi buradasın.
Ben ben şu adamı da keseyim.
Öl.
Geliyorum.
Breeze Island.
Arkadaşlar. Atakan da gelsin.
Adamlar hack yapıyor. Büyük bir hack yaptılar. Şimdi onun için.
Ana adam.
Breeze
Hack ya.
Tamam abi ben bunu da kestim.
Island. Join değil ya Breeze Island değil.
Artık ölme vakti geldi sanıyorum.
Arda Gişko gel. Bitireceğiz. Ardişkom gel.
Evet arkadaşlar şimdi ben de suda boğulayım şöyle.
Ardişkom gel.
Zaten beni o görünmez adam öldürüyor.
Arda öne bak. Benim baktığım tarafa bak.
Tuvaletimizi yapıyoruz.
Hadi neredesiniz?
Buradayız yalnız.
Oha biri, biri tek attı bana.
Ha Arda benim baktığım tarafa bak.
Hayır hadi.
Arda öyle kal, öyle kal. Atakan öyle kal, öyle.
Çıktım ben yanlışlıkla.
Tamam arkadaşlar bugünlük bu kadar. Gelecek seferde görüşmek üzere. Bay bay.